Fenerbahçe'den ani gelişen bir kontratak.
Dur böyle kal, böyle kal, böyle kal, böyle kal.
Ne oldu? Ben kaldım.
Beşiktaş savunması çaresiz.
Böyle sakın kalma, böyle sakın bozma.
Kaldım, tamam.
Sakın.
Tamam kaldım, niye kaldık biz?
Dur totem.
Sen ne yapıyorsun amca?
Totem, totem, sakın bozma.
Tamam, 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 totem, totem.
Totem, totem. Sakın bozmuyorsun.
Tavuk bozmuyorum.
Bu kafanı oraya gir.
Tamam, totem şu an.
Ne yapıyorsunuz baba?
He?
Totem kızım sus, totem.
To totem bu.
Fenerbahçe gole gidiyor.
Gidiyoruz.
Fenerbahçe gole gidiyor.
Gidiyoruz.
Gidiyor, gole gidiyor.
Sakın zıngıldama, zıngıldama.
Go tamam, tamam, tamam.
Bir çalım daha kaleciyle karşı karşıya.
Zıngıldamıyorum, zıngıldamıyorum. Tamam, karşı karşıya.
Oradan vur.
Mua, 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 karşı karşıya. Mua, karşı karşıya. Mua, mua, mua.
Şut ve out.
Sen niye oturuyorsun lan? Hadi pozisyon bitmediyse ben, ben sana otur dedim mi?
Ben hangi takım karıştırdım, bize
Ben sana otur dedim mi? Ben sana otur demedim. Nasıl karıştırdın
Ya
geliyorlar sandım.
ya?
baba! Niye çocuğa bağırıyorsun?
Karıştırdım.
E totemimi bozuyor.
Ya Allah Allah. Ziya ya. Belki de sen değiştirmen lazım kendini.
Evet.
Belki sen sinirlendiğin için olmuyor. Geçen sakin izlemiştin.
Ha.
Hangi maçtı o?
Ha, Galatasaray, Galatasaray maçını sakin izledim.
Evet. Evet baba ya.
Yenmiştik onu.
Evet.
Sa zaten dakika kaç ki?
Sakin.
elli falan.
Daha daha.
O dakikalarda ben zaten hani sakinlik totemi...
Daha var.
Otur oğlum.
Sakinlik totemi mi?
Evet, evet.
Sakinlik totemi var. Ben Galatasaray maçını ben kazandırdım sakinlikle.
Totemim var.
Evet, ben kazandırdım.
Sakin oluyor.
Ee, bizim Ren maçı var ya.
üç sıfır.
Sen bir sinirlen, üç sıfır ilk yarı. Bir sinirlendim, üç tane yedik zaten.
Tamam.
Dedim ki bundan sonra dedim, sinirlenmek yok. Ne yaptım biliyor musun? Bir sakinim, bir minnoşum. Hiçbir şeye kızmıyorum. Üç tane tak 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 attık.
Hemen, evet.
Şey gerçekten mi?
Üç üç. Gerçi dört üç olacaktı da ben bir hakeme bir sinirlendim bir anda. Çok da uzatmadılar maçı, ondan herhalde atamadık dördü. Bundan sonra sakinim bak, sakinliğimle maçı nasıl alıyoruz? İzleyin.
Fenerbahçe hücuma çıkıyor.
Gördün değil mi? Bak çıktık.
Evet.
Evet, sakinim.
Sakin, bayağı iyi.
Çok aşırı sakinim.
Top hep sizde de. Ee, totem bayağı iyi gidiyor.
Sakinlik totem. Sakinim ama o pası da ver ama.
Ha.
Ama o pası da ver.
Bayağı iyi.
Sakinim.
Ee, bayağı <laughs> Fener oynuyor. Ee, Z Ziya amca, Fener çok gevşek oynuyor sanki ya.
Ama sensin lan gevşek.
Beşiktaş topu kaptı.
Ee, sakinim. Sakinim. Sakinim.
Şimdi tekrar Fenerbahçe'de top.
Sakin gördün. Oh çok şükür.
Ee, Fener bu maçı hayatta alamaz Ziya amca.
Oh. Ne diyorsun lan sen?
Beşiktaş yine topu kaptı.
<laughs> Futbolok kesildi başımıza. Sakinim. Futbolok kesildi ama e, iyiyim ya. Sakin Ziya.
Fenerbahçe aldı topu. Aman Allah'ım, sanki tenis oynanıyor.
Görüyorsun. Fenerbahçe aldı topu.
Bizim Derya ile üç yıldır ilişkimiz var.
Hayır.
Ben bir biliyorum lan, üç yıl ne?
Beşiktaş şimdi yükleniyor.
Senden sakladık Ziya.
Ee, olur genç insansınız ne olur. Sonra her şeyde babaya söylenmez ya.
Direkten döndü.
Ee, direkt oldu.
Geçen yaz tatile gittik biz.
Ne diyorsun lan sen?
Beşiktaş hücuma geçiyor.
Senden de sakladık. Enayi, uyuyorsun sen, uyuyorsun.
Bir şut.
Herkesin tatile ihtiyacı olur.
Ve direkte patladı.
Oh, oh.
Biz öpüşüyoruz ulan.
Lan!
Beşiktaş bastırıyor.
Hem de ağızdan böyle mua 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 bayağı.
Çok sert bir şut.
Oo!
Çok sert bir şut geldi.
Neyse buna değer.
Aa!
Şerefsiz.
Ve gol!
Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Hakem son düdüğü çaldı. Karşılaşma berabere bitiyor.
Santrası bile olmadı.
Aa, bitti, bitti, bitti. Maç bitti.
Bitti maç, tamam.
Maç bitti.
Berabere bitti.
Şşt, sakinleş.
Ne biçim çocuksun lan sen? Şşt, terbiyesiz. Geliyorsun evimde totemimi bozuyorsun, bir de terbiyesizlik yapıyorsun lan bana. Kimsin lan sen? Kimsin sen?
Sakin.
Kimsin? Bir dakika hocam bak ellemiyorum.
Sakin. Benim başka gücüm yok, sakin.
Ellemiyorum. Hocam.
Sakin.
Terbiyesiz.
Tamam ya. Bırakın tamam. Ziya amca ben sana terbiyesizlik yapmak istemedim. Yani yaptıysam da özür dilerim. Totemini bozdum. Farkındayım çünkü ben de Beşiktaşlıyım yani Ziya amca. Biz de boş değiliz yani. Biz de totem yapıp...
Ha sen bir de Beşiktaşlısın.
Vallahi.
Ziya.
Sen bir de Beşiktaşlısın.
Ziya sen.
Hocam, hocam.
Ya baba bir dur ya. Uf! Her şeyde ayrışıyoruz zaten, futbolda da mı ayrışalım? Ya şu futbola gösterdiğiniz ilginin, sevginin birazını birbirinize gösterseniz şu anda her şey çok daha iyi olmuştu, farkında mısınız? Evet, evet öyle, evet.
Şşt Ziya. Doğru söylüyor kız. Şey yapıyor, özür dile çocuğum.
İşte o kadar.
Kupon yaptı.
Tamam git sonra söyle. Özür dile.
Sonra mı döveyim?
Ona söyle sonra döver.
Sonra döveyim mi?
Bir ara döversin. Şimdi değil.
Kusura bakmayın Ziya amca tekrardan.
Sen bak, o kadar burada bak, baba ben kız babasıyım. O da baskılarıma rağmen gene de kendi takımından vazgeçmedin, delikanlı çocukmuşsun ya. Hadi öp barışalım, hadi.
Tamam gel.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Pardon dalmışım ben, alışkanlık oldu ne bileyim.
Sana şimdi dalacağım.
Tamam baban öp deyince benim dalasım geliyor boynan ha.
Ama yani oradan mı?
Tamam.
Normal ö-
Kupon da yattı.
Sorma ya Ziya abi, benim de kupon yattı ya.
Merak etmeyin, benimki tuttu.
Aa!
Kız sen kupon mu yaptı?
He, beraberliğe.
Niye?
Çünkü ben Galatasaraylıyım.
Oyunumda aslan beslemişim.
Wow derken hoşuna gidiyordu. <laughs>
Sana...
Ama bakın ne kadar kazandım.
Sen... Sonra küseceğim sana.
Ne kadar kazandın?
Sana sonra küseceğim.
Tam tamına,
Hakikaten ne kadar?
Evet söyle kaç lira kazandık?
tam tamına on üç T L.
Kaç bin lira?
Ya bir dalga mı
Puh senin Allah
Ya anne
geçiyor Allah aşkına, bırak
kahretmesin ya.
ya. Ya bir
ya.
Ulan.
Ha on sekizmiş,
Bırak ya.
On
Ya bırak
on sekiz.
sekiz, on sekiz, on sekiz.
ben gidiyorum. On, ya on sekiz
Ya çok iyi.
Başlıyor şimdi mutfakta.